Merhaba arkadaşlar, kitabın sayfa sayısına 2x diyelim ve programın planlanan gün sayısına da 2a diyelim. İfadeleri okuyalım. Matematik öğretmeni şöyle demiş. Hazırladığımız programa göre kitabın yarısını 5 gün geç bitirdin. Kitabın yarısı x sayfa. X sayfa için planlanan süre de gün sayısının yarısı olacaktır. Yani a gün olacaktır. 5 gün geç bitirdiği için bu kısmını a artı 5 günde bitirmiş. X'i eğer a artı 5'e bölersek ortalama kaç sayfa çözüldüğünü bulmuş oluruz. Devam ediyoruz. O halde bundan sonra her gün şimdiye kadar çözdüğüm günlük ortalama sayfa sayısının iki katını çözersem, yani x bölü a artı 5'in iki katını çözerse tam zamanda yetiştirecekmiş. Kalan sayfa sayımız x. Kalan gün sayısı da toplamda 2a gün olacağı için a eksi 5 olacaktır. Çünkü a artı 5 ile a eksi 5'i toplarsam 5'ler gider, a artı a'dan 2a olur. Burada çözeceğimiz sayfa sayısı ortalama sayının iki katı olacaktı. Yani x bölü a artı 5'i 2 ile çarpıyorum. Bunu da x bölü a eksi 5'e eşitliyorum. Burada x'ler gidecektir. Kalan ifadem 2 bölü a artı 5. O da eşittir 1 bölü a eksi 5'tir. İçler dışlar yapıyorum. 2a eksi 10. O da eşittir a artı 5'e. A'yı diğer tarafa gönderiyorum. A eksi 10'u da diğer tarafa atarsanız 15 olacaktır. A'yı 15 bulduk. Sorumuz şu. Kitabın tamamını kaç günde bitirecektir? A'yı 15 bulduğumuza göre 2 çarpı 15'ten 30 olur. Cevabımız D seçeneği. İyi çalışmalar.